Cemre Su. Hadi anaokuluna gidiyoruz annem, onu bırak. Kız olmaz Cemre Su. Cemre bunu taşıyamayız. Cemre Allah'ım arkadaşlar bu olur mu anaokulunda sizce? Cemre bırak onu. Annem.
Anne, bugün okulda çünkü oyuncak günü.
Oyuncak günü ama dev fil günü değil bunu bırak. Cemre bunu götüremeyiz. Cemre Su. Cemre bırak. Cemre Su. Cemre Su. Bırak bırak. Cemre olmaz küçük göz. Cemre ay beni deli etti bu kız. Cemre saçından tut, yakalayacağım seni. Annem olmaz o. Cemre olmaz. Emin misin? Son kararın mı? Kafayı yedin mi? Cemre. <laughs> Ya ne olur olmaz o. Cemre onu götüremeyiz.
Götür.
Cemre. Bakın. Bakın bu deli kendi dediğini yaptı. Fili götürüyor. Bakın markette geziyor şimdi. Deli bu deli. <laughs> Cemre fili eve götürelim mi annem? Hadi ne olur. Geç kalırız.
Hayır.
Olmaz mı?
Hayır.
Tamam. Ne yaptı Cemre? <laughs> Cemre okula bu gider mi Cemre?
Gider.
Vallahi sen kafayı yedin ya. Bakın bunun haline. Okula kocaman fille gidiyoruz arkadaşlar.
Anne.
Annem.
Ben bunu nereye koydum biliyor musun?
Ne koydu?
Elsa.
Elsa. Filimizin adı Elsa'ymış bu arada. Gördünüz mü? Cemre bununla okulda ne yapacaksın ki?
Anne şurası
Hii, abu yırtılmış da. Bence eve gidelim. Hadi bunu bırakalım. Cemre gel buraya. Cemre, Cemre taşıyamıyoruz zaten. <laughs> Kız bize gülüyorlar. Herkes bize bakıyor. Kocaman fille okula mı gidilir diyorlar. Gidilir mi? Cemre bir dans yapın göreyim bakayım. <laughs> Hadi hadi geç kaldık. Hadi abin bekliyor. Cemre al filini kaç, yoksa eve götürürüm. Bir. İki. Ya çok seviyor filini bakın. Acaba bugün sınıfta nasıl oynayacak kocaman fille. Cemre hadi.
W, W,
Bak, ben gittim. Cemre ben gidiyorum, bay bay. Cemre. Cemre Su. Yürü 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 kaç. Ama üzüyorsun. Cemre. <laughs> Aynı deliye benzedin. Vallahi deliye benzedin kocaman fille.